Merhaba, herkese selamlar. Bugün e, daha önce Erk Koçak'ın YouTube e, sayfasında izlediğim videolarında bahsettiği bir markanın e, saatini satın aldım. Marka e, Spinnaker arkadaşlar. E, neden tercih ettim derseniz, birincisi e, Erk abinin videolarını dikkatle takip ediyorum. Gerçekten e, belli bir hikayesi ve değeri olan saatleri öneriyor. E, onun görüşlerine güvendim diyebilirim. İkincisi, e, birazdan saati açtığımda detaylarını gösteririm ama bu saatin e, bezeli açıkçası çok hoşuma gitti. Hoşuma gitme e, sebebi de e, iki tane çok e, önemli markanın ikonik bezellerinin açıkçası bir e, kopyası olarak gördüm. E, ve üçüncü sebep de saatin fiyatının uygunluğu arkadaşlar. Bugün e, orta segment ya da giriş segmenti iyi bir saat almak istediğimizde minimum beş bin T L'den başlıyor. yirmi beş bin T L'lere kadar bu saatleri bulabiliyoruz. Biraz daha orta segmente kayalım dediğimizde o zaman fiyatlar kırk beş bin ile kırk bin ile işte seksen beş bin T L civarına e, geliyor. Ben bütçem gereği giriş segmenti saatlerle ilgili bir koleksiyon yapıyorum. Aslında koleksiyonum tamamen Japon saatleri e, içerikli. Ağırlıklı olarak ağırlıklı olarak Seiko ve Casio var. Onun dışında da birkaç tane Timex'in beğendiğim e, modelini koleksiyonumda tutuyorum. Spinnaker bunların dışında bir e, model olacak. Koleksiyon olarak düşünmedim ama günlük kullanabileceğim şık bir saat olarak değerlendirdim. O sebeple Spinnaker'ı e, tek saatten satın aldım. E, ben e, alışverişimi P T T A V M internet sitesinden yaptım. Çünkü orada bu saati diğer e, sitelere daha uygun fiyatlı olduğunu gördüm. Açıkçası e, oradan gene saat satıcısı tek saatti, mağaza tek saatti. Oradan e, satın aldım. En sonda fiyatından bahsederim. Şimdi saatin e, kutu içeriğini ve saati göstereyim size. Tekrar şöyle kutuyu şöyle tutayım. Spinnaker bir e, sert bir kutusu var. E, muhtemelen içeriği kartondur ama dışı e, bez malzemeyle kaplanmış sert bir kutu. Şöyle açıyorum kutusunu. Kutunun içinden şöyle tek saatin şöyle göstereyim. İyi günler, pardon kamera aşağıya doğru. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle diye e, çok hoş bir e, notu çıkıyor. Ayrıca şöyle bence çok şık olan bir kartlık, e, deri hissiyatı veren, gerçek deri midir bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. E, muhtemelen değil ama şöyle içinde göstereyim size. Çok şık. E, üzerinde ne diyor? American Exchange e, baskılı bir logo olan çok şık bir kartlık. Bu tamamen Teksaat'in düşünmüş olduğu çok ince bir hediye. Kendilerine şöyle tekrar göstereyim. Bu da arkası. Kendilerine tekrar çok teşekkür ediyorum. Korumak için şöyle bir saatin kadranını korumak için şöyle bir e, gri sünger. Ayrıca evrakları gösterirken bir de şurada saatin e, garanti e, belgesi var. Onu da şöyle göstereyim size. Teksaat tarafından kaşelenmiş. E, başlangıç tarihi benim aldığım tarih olan yirmi sekiz sıfır üç iki bin yirmi dört ve bitiş tarihi de e, garanti süresi bunlar da galiba iki yıldır diye düşünüyorum. iki yılsa tam iki yıl sonrası bir iki yıl, evet, o da yazıyor şurada garanti süresi iki yıl olarak. Tam iki yıl sonrası, yani yirmi sekiz sıfır üç iki bin yirmi altı olacak arkadaşlar. Bir diğer güzelliği de şöyle saati şurada bir kenara koyarken şu alttaki arkadaşlar şöyle bir tabii ki e, saati sarmak için bir e, kalın sünger var. Bu kutu da son derece böyle alt taraftaki kalın bezle kaplanmış. Şu yan tarafına dediğim gibi garanti belgesini koyabilirsiniz. E, bu da çok böyle altında spinnaker işlemesi olan çok güzel bir bence kutulaması var. Yani o Casio'daki e, ve Seiko'nun bazı modellerindeki gibi şey değil. E, karton basit bir kutulama değil. Saat şöyle geldi arkadaşlar. Şöyle yakın göstereyim. Yani dışında bir böyle, ben bunu tabi açtım. Sonra kendim bu kadar güzel e, şey yapamadım. Kapatamadım ama şöyle bir yapışkanlı naylonla e, sarılmış. Üzerinde ayrıca bir e, yapışkanlı yuvarlak e, kadranı koruması için bir e, naylon vardı. Onu da çıkarttım. Saat bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bezeli neden tercih ettiğimi anlatacaktım. Bezeli fark ederseniz e, şuradaki kır, e, siyah üzerine krem rengi e, sayılar, indisler ve en üstteki e, o baklavamsı bir e, on iki indisi var. Bu açıkçası Blancpain e, saatlerde, e, Certina e, saatlerde, Bulova'nın e, Milship denilen bir modelinde kullanılan, benim çok istediğim, çok takip ettiğim e, saatlerde bunlar. Böyle bir bezel. O saatlerin Blancpain'ler özellikle çok pahalı. yüz yüz yirmi bin lira civarında.
E, Certina'nın açıkçası bulamadım. Yani çok nadir belki var. E, bir kez sahibinde de rastladım. Bütçem uygun değildi, satın alamadım. Bulova'yı da aynı şekilde Milship'i bir kez rastladım sahibinden de. Bütçem uygun değildi. E, alamadım. İçimde kalmıştı. Bu saatin bu bezelle gelmesi beni açıkçası en çok e, mutlu eden şey oldu. E, bunun dışında e, içindeki kadran rengi arkadaşlar bence çok hoş. Yani e, bu aynı modelin bir de kahverengi kadranlısı var. Açıkçası ilk onu almak istiyordum. Fakat kahverengi kadranla bulabileceğiniz çok fazla model var. O da bence çok şık. Yani onu da tercih edebilirsiniz. Ben e, onu düşünerek, yani çok fazla modelde kahverengi kadranı alternatif olarak bulabileceğimi düşünerek bu e, koyu kırmızı bordo kadranı, üstünde sarı indisler olan, e, saat üç yönünde bir takvim e, gün penceresi olan, haftanın günlerini değil ama e, ayın hangi gününde olduğumuzu gösteren bir penceresi olan e, bir model. Bunu tercih ettim. Ee, burada gece gösterimini yapamayacağım ama evde denedim. İndisleri oldukça güzel e, fosforlanıyor. E, onu bir şekilde gece çekip şeyin içine koyacağım. Videonun içerisine parça olarak dahil edeceğim görmeniz için.
Evet, saatin indislerinin fosforu ile ilgili kısmı videoya ekleyeceğimi söylemiştim. Şu anda hava karardı. Bir ışık kaynağı verdim. Fosfor şöyle görüldüğü gibi aslında oldukça belirgin. Kamera yüzde yüz yansıtamasa da oldukça kolunuzda fark edilir bir fosforu olacaktır. Bu yönüyle de bence satın alınmaya değer bir saat.
E, bu saatle ilgili ayrıca şu e, kordondaki şu dikiş, yani şu ip, e, bunlar çok açıkçası oldukça güzel hava katıyorlar. E, kordonunu çok böyle nasıl diyeyim size, plastik de değil, yani plastik tabii de böyle e, kordonu açıkçası bana şey gelmedi. Yani e, biraz sanki e, dayanımı düşük olacakmış gibi geldi. Bilmiyorum, belki yanıltır. E, terleme de yapabilir. Zamanla onu e, göreceğiz. Yani şöyle kordonunu da göstereyim. Şurada altta yine bir e, şey var. Dikişli bölüm var. Hoş görünüyor. Şu da saatin arkası açık, açık mekanizma arkadaşlar. E, şöyle e, göstereyim. Burada bildiğim kadarıyla bildiğim kadarıyla değil, Seiko'nun mekanizmasını e, tercih ediyor Spinnaker. Seiko mekanizma kullanılmış. E, onun dışında işte neden bahsedebilirim? Şuradaki üç yüz fit su geçirmezliği var. Yani bir e, üç yüz fit mi yazıyor? Pardon, yanlış söyleyeyim. yüz elli metre fite geçelim. yüz elli metre. yüz elli metre su geçirmezliği var. Ee, bir dalgıç saati olarak e, kullanılabilir. Profesyonel bir e, diver değil ama e, denizde dalış gerçekleştirdiğinizde en azından su geçmesini önleyecek kadar bir e, özelliği var. Saat üç yönünde kurma kolu var. Eleştireceğim noktalardan bir tanesi e, bu kurma kolu çok sert arkadaşlar. Yani bunu çekiyorsunuz. Birinci çekişte, ikinci çekişte e, saatin e, takvim gününü e, değiştiriyor yukarıya doğru döndürdüğünüzde. Birinci eleştireceğim nokta bu. E, bunun da üzerinde bu arada şöyle bir e, görülebiliyor mu bilmiyorum ama şöyle bir, şöyle yapayım, fokuslayacak mı? Bir e, şey var. Yani kurma kolunun üstünde bir Spinnaker logosu var. Ondan sonra İkinci eleştireceğim noktaya geleyim. Konudan konuya atladım. İkinci eleştireceğim noktada bu bezel arkadaşlar inanılmaz sert. Dönüyor ama inanılmaz sert. Yani ben bir tam tur gerçekleştirene kadar e, parmağımın içi acıdı. Çok sert e, bir bezel. Zamanla kullandıkça sık sık döndürürseniz biraz belki e, gevşer mi bilmiyorum ama yani hani bunu çok fazla oynamak istemeyeceksiniz. E, zaten belki de çok fazla oynamaya da gerek yok bilmiyorum ama inanılmaz sert bir e, bezel dönüşü var. E, bu da parmağınızı acıtabiliyor. Eleştireceğim bir diğer noktası da bu. Şurada zaten hala naylonu çıkartmamışım, görebilirsiniz. Saatin tokasında e, yine bir Spinnaker e, logosu var. Onun dışında kadranın içinde bir yazı var ama okumaya çalışayım. Kadranın diyorum, pardon, kordonun içinde. Açıkçası okuyamadım ama şöyle belki yakından gösterirsem fark edersiniz. Bir baskı işlenmiş buraya ama ne yazdığını okuyamadım. Şöyle bir e, saatin modelini göstereyim size. Okuyayım önce. S P elli elli beş tire sıfır yedi. Şöyle de göstereyim. Görebiliyor musunuz? S P elli elli beş sıfır yedi. Satın almak isteyenler için bu saat hala stoklardaydı. Birçok modeli tükendi. Ee, ben açıkçası tavsiye ederim. Yani çok şık bir saat. Bilekte de çok şık E, duruyor. Şunu çıkartalım. Hatta ezbere konuşmayalım. Onu da bir bileğimde göstereyim size. Onu da çıkardım. Şöyle takayım. Bileğimde de bir görün saatin duruşunu. Şöyle tak tak. Evet. Şöyle saati bileğimde göstereyim size. Şöyle, şöyle, şöyle arkası. Şöyle tekrar yakınlaştırayım. Böyle gördüğünüz gibi bence e, tam sıkmadım. Bence çok şık. Hani e, kolunuzda dikkat çekecek e, bir model. Özellikle kadran rengiyle. E, ben bunu tercih ettim arkadaşlar. Spinnaker'ın e, başka modelleri de var. Yine Erkkoçak abinin e, kendi YouTube'unda bahsediyor bu modellerden. E, onun için onları da değerlendirebilirsiniz. Benim değerlendirdiğim modeli tekrar şöyle göstereyim. Bu model oldu. Açıkçası çok da e, yani ben beğendim. Dediğim gibi eleştirecek noktaları yok mu? Var tabii ki. İşte mesela şeyi çok beğenmedim, saat kayışını. Yani malzemesini çok beğenmedim. Çabuk deforme olacakmış gibi. Yanıltır mı beni bilmiyorum. Bezeli çok sert, e, eleştirebileceğim nokta. Onun dışında e, kurma kolu çok sert, eleştirebileceğim nokta. Ama bezelindeki indisler, e, o krem rengi, e, old money e, denir. Eski retro vintage e, saatleri andıran bu indisler çok hoşuma gitti. İçinde yine krem indisler var. Su geçirmezliği gösteren yüz elli metre yazısı mavi renkte otomatik bir saat. En üstte de Spinnaker e, logosu. Saat üç yönünde de takvim gün göstergesi var. E, böyle bir saat. Fosforu dediğim gibi oldukça güçlü. Onu da içine eklemeye çalışacağım. Umarım fiyatını söylemedim. Pardon, fiyatını e, söyleyeceğim dedim. P T T A V M'den arkadaşlar bu saat Teksaatin sitesinde sekiz bin yüz doksan dokuz liraydı. Ben P T T A V M sitesinden yedi bin beş yüz otuz dokuz ya da yedi bin beş yüz kırk dokuz T L o civarda e, bir e, fiyata satın aldım. Bence e, bu tip bir saat için oldukça uygun bir fiyat. E, siz de niyetiniz varsa e, değerlendirebileceğiniz oldukça şık, günlük kullanıma uygun, çok hoş bir e, saat. E, saat kadranı küçük de değil, büyük de değil, orta e, ölçekte bir saat kadranı var. Yani bileğiniz küçük de olsa, büyük de olsa her iki bilekte de sırıtmayacak bir e, saat kadran ölçüsüne sahip. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. E, hepinize teşekkürler. E, tekrar bir başka saatte görüşmek üzere. İyi günler.